Geçtiğimiz günlerde Minecraft'ın bir nokta yirmi bir güncellemesi yayınlamasıyla gelen deneme odalarını hepimiz biliyoruz. Gerek topuzu ve gerek diğer mükemmel ödülleriyle bilinsin harika yerler. Fakat oyuna yeni başlamış biri buraya girerse ne olur? Ne kadar fazla loot alır ve hayatta kalabilir mi? Bugünkü amacımız yeni bir dünya oluşturup bu deneme odalarına sıfırdan girip neler olacağını görmek. İyi seyirler. Evet, dünyamıza geldik. Bugün zaten introda da duyduğunuz gibi yeni bir nokta yirmi bir güncellemesi oynayacağız ve umuyorum ki Trial Chambers'a gidip oradan yeni mace yani topuz eşyasını alacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet, şöyle ilk olarak taşlarımızı alalım. Ve tabii ki de yemeğe ihtiyacımız olacak. Evet, sanırım ilk mağaramızı bulduk. Hazır mısınız? İşte bu. Bu video boyunca üç tane ana amacım var. bir. Kendime set çekmek. iki. Deneme odalarını bulmak. Üçüncü ve sonuncu olarak da hayatta kalmak. Evet, epey bir kömür topladım. O yüzden hemen şöyle demirlerimi ısıtmaya başlıyorum. Fırındaki demirler pişe dursun. Ben daha fazla demir kazmaya gittim. Madende çok fazla aşağı indiğim için bu oldu. Oo, şimdiden elmas görmeye başladık. O zaman demirlerimi alayım, sonra geri gelirim buraya. Ben de hemen yukarı çıktım ve demirlerimi aldım. İlk olarak kalkan, kazma ve baltamı yaptım. Ondan sonra zırhlarımı tamamlamaya çalıştım. Burada az daha ölüyordum. Lapis toplamak da önemli tabi. Evet ve setim tamamlandı. Bu arada eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olabilirsiniz ve daha fazla bu şekilde videolar görmek istiyorsanız like atabilirsiniz. Kanalım yeni olduğu için her abone benim için gerçekten çok değerli ve gelişmeme gerçekten yardımcı olursunuz. Teşekkürler. Oğlum bunun modelini mi değiştirmişler lan? Aha. Evet, ilk elmaslarımızı alıyoruz. Sadece iki taneymiş ama olsun. Altınları da alacağım çünkü lazım olur diye belki altın elma yapabilirim. Aha, burada bir açık var ve tamam, <laughs> sonunda bir mağaraya bulabildik. Oo, burada mineshaft varmış. Güzel. Aha, bir dakika, burada daha fazla elmas var. Hemen alalım. Aha, bir dakika, daha da fazla var. Çok iyi. <laughs> Oo, daha da fazla var. Tamam, iki taneymiş. Aha, daha da fazla var ama birazcık daha mob var. Önce bunları öldürmek lazım. Gidip onları da alacağım. Ha, aşağıda da var. Ne oluyor bugün, her yerde elmas var.
Çok güzel. O ses ne lan? Beyler bir dakika, duyuyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Sinema çağırıcısı çatır diyor. O ne abi? Bir dakika, benim ona bakmam lazım. <gasps> Şaka yapıyorsun. <laughs> Beyler Trial Chambers'ı bulduk. Ben düşünüyordum, kara kara düşünüyordum abi biz bunu nereden bulacağız, nasıl bulunuyor bilmiyordum diye. Şansa bak. Tamam o zaman ben bir yukarı gidip e, yemek falan alacağım. Ondan sonra tekrardan gelirim, buraya gireriz. Evet, sonunda yüzeye geldik. Az daha boğuluyordum. Oraya işaret koydum. Şimdi birazcık yemek almam lazım. Yeterince tavuk ve koyun öldürdükten sonra tekrardan mağarama dönmeye karar verdim. Çünkü artık deneme odalarına girme vaktiydi. Ve evet, geri geldik sonunda. Tabii ondan önce birazcık obsidyen kasıp büyü masası yapacaktım. Sonuçta büyüsüz demir setle girmek biraz akılsızlık olur. Ben çehre alırım. Çok güzel. Alevden çehre bir. Harika. Hemen bu anda büyü basalım. Ve artık girmeye hazırız. Allah diyelim ve evet, içerideyiz. Oo bir dakika, direkt direkt başladılar spawn olmaya. Oo bir dakika, bunlar zehir veriyor. Sıkıntı. Oo yalnız bunlar şimdiden fazla vuruyor ya. Aha. <laughs> Ödül verdi, yaşasın. Patates hemen yiyelim o zaman. Burada sandıklarımız da varmış ama peki. Aha, yeni canlılar geldi. Allah. Ölmüyor baksanıza. Aha. Esinti çubuğu verdi. Çok tatlı. Çok güzel. Oo, burada zehir iksirleri var. Yalnız buralara gelirsek fena ha. Evet, yine patates verdi. Yaşasın. Bu arada deneme odalarına kötü kehanet iksiri içerek girerseniz canavarlar ve challenge'lar daha zor oluyor ama daha güzel ödüller veriyor. Videonun ileriki kısımlarında en zor challenge'ları ve en güzel ödülleri alacağız. Tamam. Spawn olacaklar. Sıkıntı değil. Çok güzel. Ne verecek? Oo, anahtar verdi. O zaman hemen gidip bunu açalım. Buna geliyoruz, bunu veriyoruz ve evet. Oha, çok iyi. Demir verdi, ok verdi, güzel ve zehirli ok verdi. Fena değil, alırım ben. Aha, burada bir tane daha varmış. Bebeklerden nefret ediyorum ya. Minecraft'taki. Çok güzel. Anahtar verir misin? Oo, verdi, çok iyi. Evet, açıyoruz ve bakalım.
O elmas verdi ve büyülü zırh, elmas ve yeni e, ne deniyor? Rüzgar, rüzgar topu verdi. O evet, ben kullanamadım galiba. Evet, aşağıdan devam ediyoruz o zaman. Ve yine boş. Sandıkların hepsi neden boş ya? Sanki dolu olması lazım diye düşünüyorum ama. Mesela demir verdi. İlginç. Neredeler? Aha, gelmişler bile. Yalnız bunlar vurdu mu iyi vuruyor ha. Bakalım ne verecek? Anahtar. Anahtar. Çok güzel. Aha, dolu. Sadakat iki ama zaten kullanamayacağım. Bal şişesi var. Balları içebiliyoruz diye biliyorum. Oo yok, bu büyükler için olanmış, pardon. Buraya girelim. Yalnız burası su altında kalmış yani, çok güzel duruyor. Baksanıza burada yatakhane var. Aha, başladı yine bir tane. İyi vuruyorlar ha. Yalan yok. Allah. Gelme lan. Abi canıma bakın, vurdular mı iyi vuruyorlar. Eyvah. Hala mı var ya? Lan bir bitmediniz. Oba. Tamam, bunu tamamladık galiba. Anahtar mı verecek? Evet. Bunu hala tamamlamamış mıyız ya? Aha. Hız, hız iksiri mi bu? Galiba hız iksiri. Evet, şey, hız iksiri gerçekten. Oo, altın elma çok iyi. Spawnerlardan bir tanesindeki son bir örümcek ölmemişti. Ve bu arkadaş saklambaç oynadıktan sonra nerede buldum isterseniz bir bakın. Evet, bu canım arkadaş gelmiş, buraya saklanmış. Ben de diyorum nerede bu? Alalım. Evet. Anahtar dedim, patates verdi, sağ olasın oyun. Oo beyler şuna bakın, iskeletlerin yüzünü yapmışlar. Burada da burada da şu diğer canlının yüzü var. Okey, aha tamam, yeni bölüm. Sanırım sandıklar burada. Evet, oo bir dakika, bunlar sandık değil. Sandıklara biraz sonra geleceğiz galiba. Gelmeler hala. Evet, hele şükür. Bittiler mi? Bitmediler. Tabii ki de bitmezler bunlar, bitmezler. O zaman açmaya başlayalım. Şuraya ilk baş, ilk başta koyuyorum. Bakalım. Oo.
Güzel, bolca ok verdi. Kullanırız. Evet, bakıyoruz ne verecek. Oo, işte bu. Arkadaşlar, lazım olan şeyden geldi sonunda.
Bu kötü kehanet iksiri. Bunu içtiğimizden itibaren challenge'lar daha zorlaşacak fakat ödüller daha güzel olacak. Mesela yüzde iki şansla topuzu almak gibi.
O yüzden ben bunu şimdiden içiyorum. Hadi bakalım. Oo. <laughs> Bir dakika, bunu beklemiyordum. Hepsi tekrardan canlandı arkadaşlar. Bir dakika. Ben ne düşüş etkisi verdi. Ne verdi? O neydi? Göremedim. Bak buraya yavaş düşüş etkisi attı bir şey. Yalnız bu örümcekler çok sıkıntı ha. Bitmiyorlar abi, bitmiyorlar. Allah. Lan ölmeyelim ha. Beyler ölmeyelim. Ben bu altın elmayı yiyorum. Oo, buradakiler de canlandı. Bir dakika, hiç iyi olmadı şu an bu. Yan taraftaki iskeletler de canlandı. Bu harbiden zorlaşıyormuş arkadaşlar. Vurdu mu öldürüyorlar. Daha çok varmış. Bak yukarıdan bana bir şeyler fırlatıyor. Sanırım bunları e, örümcekleri öldürdüğümüz zaman gidecek sadece onlar. Evet, aha bir tanesi açıldı. Abi cidden et mi veriyorsun bana ya? Ben burada canımı feda ettim. Bana gelmiş et veriyor. Aha tamam, bu güzel, bir tane anahtar aldık buradan. Abi sonunda bulamadım. O zaman ilk büyük kutumuzu açalım isterseniz. Bakalım. Kasabada baş kaldır. Oo! Beyler büyülü altın elma verdi. Çok iyi. Ben bununla öl- ölür müyüm ki? Bunu yediğim zaman zaten ölmem çok zorlaşıyor.
Ben ne kadar öyle desem de bilmediğim bir şey vardı. Deneme odaları ileride çok daha zorlanacaktı ve bunu yemek zorunda kalacaktım.
Oo, bunlara zırh falan da gelmiş. O işte o iyi olmadı ya. Evet, burada varmış. Oo, bir tane daha anahtar verdi. Çok güzel. O zaman bakalım ne verecek. Oo, disk verdi. Şaka yapıyorsun. Çok merak ediyordum arkadaşlar yeni diskleri. Hangisi bu? Creator. Ve koyuyorum. Bu en sevdiğim. Hatırladım bunu. Aha geldiler. Eyvah, okum bitti. Hiç iyi durmuyor. Hiç iyi durmuyor.
Eyvah, kaç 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 kaç. Adamda elmas zırh var.
Oda oda tüm challenge'ları temizlemeye devam ediyordum.
Lan yürü git. Bebek zombiye bak. Oğlum git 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 git.
Tüm odaları kolayca geziyordum. Fakat arada bir çıkan bebek zombiler beni gerçekten zorluyor.
Lan oğlum çok vuruyor lan.
Örümcek üzerine örümcek, iskelet üzerine iskelet öldürdüm. Ve tabii ki de toplayabildiğim kadar da anahtar topladım. Birazdan bunların açılışını yapacağız ve deneme odalarının gerçekten en zor odasına girecektik.
Ve <laughs> patates verdi. İlkini açıyoruz ve zümrüt, elmas, elmas ve kötü kehanet çok iyi. Hangisinden kötü kehanet üç. Şöyle bir pantolon yaparım. Evet, sandık boş her zaman gibi. Aha. Bir dakika, buna bunu koyamıyoruz. Bunun için küçük lazım. Bizde küçük de var. O zaman küçüğü koyalım bakalım. Aha, arbalet verdi. Delme iki. Kullanır mıyım? Yok ya, ben bunu kullanmam. Başladı mı? Başlamış. Ne oluyor? Ne oluyor? Arada sandviç oldum abi. Ama bu odada Allah'tan örümcekler yok. Örümcekler olsaydı daha sıkıntı olurdu. Yalnız gideceğiz ha. Evet, patates yiyelim, canımızı yenileyelim. Eyvah. Yarım kalp. Eyvah, eyvah, ben bunu görmedim. Belki yemek verir diye şunu bir açmak istiyorum. Bunu da açalım. Yemek vermedi ya. Bana yemek lazım. Tamam. O zaman şunu açalım hemen. Belki yemek verir. Aha, altın elma çok iyi. Evet, bu da patates vermiş, o zaman ben bunu yerim hemen. O zaman şunu açalım. Bakalım ne veriyor. Zümrüt. Zümrüt bloğu. Bu kadar mı? Cidden mi? Arkadaşlar kazıklandık. Burası ne? Oo, gizli bir chest. Tüy düşüşü ama çok işime yaramaz ya. Bunu da alabilirim ha.
O zaman devam edelim. Aha, bir dakika, burada aşağı giden bir merdiven var. Yine mi sandık odası? Yok, bu sefer sandık yok. Bir dakika. Yeni bir oda bulduk. Evet. Çok güzel. Oo, bir sürü. Aha, süt kovası aslında mantıklı. Ha, zehir veriyorlar ya, süt kovası çok işe yarar. Süt, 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 süt. Süt. Uf. Tamam, bunu alırım. Eyvah, yarım kalp. Olmaz arkadaşlar. Büyülü altın elma yemek zorundayım. Abicim ekmeğe ihtiyacım yok ya. Bundan bir tanesini açalım. Altın elma çok iyi. Zümrüt ve kalkan. Kalkanım zaten var. Kehanet üç ile yapıyoruz. Oyunun en zor Trial Chambers odası. O zaman bunu içiyorum. Hazır mısınız? Ben değilim. Uh. Hayaletler gelmeye başladı bile. Olamaz. Şu üfürükçüler çok gıcık ya. Oh, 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 oh. Elmas kılıçları var adamların. Bunlar bana bir dokunsa var ya çok fena vurur. Savaş her ne kadar güzel gidiyor olsa da canıma hiç bakmamıştım. Neredeyse ölüyordum. Eyvah, canım azalıyor. Yemek ye, yemek ye, yemek ye. Daha ne kadar çıkacaklar? Bitmediler mi? Daha da mı var? Aha. Sağlık iksiri. Evet. Buna çok ihtiyacım var şu an.
Evet, yine yenileme iksiri peki. Bir dakika, bir tane vermiş. O zaman şöyle son, son şansımızı deneyelim ve bakalım topuzu alabilecek miyiz? Hadi topuz, topuz, topuz. Ah be. Evet, bir tane de normal sandığımız var. Onu da açıyorum hemen. Yine kehanet iksiri verdi. Bir tane daha kehanet iksiri verdi. Güzel.
Her ne kadar topuzu alamamış olsak da yeni bir dünyada sıfırdan çok ilerledik ve en önemlisi olan üçüncü amaç yani hayatta kalmayı başardık.